Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Kanalımızın ilk videosu. Ee, arabaya dair her türlü içerik kanalımızda bulunacak. Ee, bugünkü videomuzda araba yıkamak olacak. Bir haftadır e, leş gibi aracımız. Hem içi olsun hem dışı olsun. İçi olarak içi süpürülecek. Paspasları falan yıkanması lazım. Gördüğünüz gibi leş gibi. Şimdi önce e, ben paspasları ve lastikleri yıkayacağım. Ondan sonrasında arabanın üstünden başlayaraktan arabayı yıkayacağım. Lastikleri ve paspasları yıkamaya geçelim. Evet, paspasları ve lastikleri yıkayacağımız suyu hazırlıyorum arkadaşlar. Bildiğimiz bulaşık deterjanı. Bunlara böyle cilalı şampuan falan harcamıyorum. Çünkü cilalı şampuan fiyatları belli yani. Ne de olsa. Evet. Ee, öncesinde ucuza aldığım bir şampuan daha vardı. Biraz da ondan ekleme yapıyorum. Evet. Şimdi şimdi yıkamaya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paspasları üst üste koydum. Şimdi şöyle birazcık suyundan döktürelim. Kameraman olmadığı için biraz kendimiz çabalayacağız bugün. İlk başlarda böyle olacak. Artık mazur görün.
Evet arkadaşlar, ben bunlara bir su dökeyim. İki kişi olmadığımız için, iki kişi olduğum için çekemedim. Ben bunlara bir su dökeyim. Devam edelim sonra. Evet arkadaşlar, paspasımızın bir tanesini yıkayıp oraya astık. Şimdi böyle yaptığımız zaman üst üste koyduğumuzda birinin suyu diğerine, diğerinin suyu diğerine aktığı için daha az su sarfiyatı oluyor. Ne de olsa paspas ayak altına geldiği için her seferinde temiz su olmasına gerek yok. Ne kadar az su kullanırsak o kadar iyi olur. Evet arkadaşlar, şimdi lastiklerimizi temizleyeceğiz. Benim kullandığım bir sprey var. Daha deneme aşamasındayım. Tecrübe ediyorum yani, size tavsiye etmemden ötürü markasını vermiyorum. Bununla bir deneme yapacağım. Bu ürün bayağı etkili çoğu yerde. Bunu daha başka yerlerde kullanacağız zaten. Burada nasıl bir etki verecek onu da inceleyeceğiz. Davlumbaz içlerinde de biraz sıkalım. Boya kaporta aksamı fazla değdirmeden. Çünkü biraz etkili bir formül. Evet. Bayağı etkili görünüyor. Biraz malzeme kuru olduğu için böyle ıslatalım. Köpük kıvamında. O yüzden bu kanalımızın ilk videosu.
O yüzden biraz böyle aksilikler, ondan sonra doğal bir çekim olacak. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolar gelecek. Buna emin olabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yararlı, bilgili videolar çekeceğim. Evet arkadaşlar, daha demin paspasları da yıkadım, lastikleri de yıkadım. Temiz oldu diyebilirim. Fena değil. Bu işlemleri bir basit bir kestirme fırçasıyla yapabilirsiniz. Öyle bir sürü para verip detay fırçası almaya gerek yok yani. Şimdi ben arabayı yıkamaya geçeyim. Lastiklerle paspaslar bitti. Paspaslar kurumada. Lastikler de temiz oldu diyebilirim yani. Ee, kullandığım şampuan Turtle Wax'ın e, cilalı bir şampuanı. Güzel. Tavsiye ederim. Yıkadığınız zaman güzel bir parlaklık bırakıyor. Bundan her kova için e, bir buçuk kapak dolduruyorum. Daha önceden de beyaz araçta kullanmıştım. Beyaz araçta da güzel bir parlaklık veriyor kendisi. Önce arabanın tavanından başlayarak, çünkü en temiz yere tavanı diyebilirim. Alt taraflar daha pis olduğu için.
Evet arkadaşlar, araba yıkamamız bitti. Görüyorsunuz. Ayna gibi oldu. Biraz çizikler var. Bir, bir sene oldu pastacılığa yapalı. Süngerle yıkamama dahi biraz çizikler var. Ama gene de bir metalik gri araç için parlaması gayet iyi. Düzgün yani. Baktığımız zaman.
Araçta çok fazla bu arada göçük var. Aslında komple bir boya yapılması lazım ama lastikler de temiz oldu. Üstüne tekrardan araba yıkadığım, sabunla yıkadığımda bayağı bir temiz oldu. Bugünlük videomuzdan bu kadar. En kısa zamanda değişik farklı içerikli videolarımız da gelecek. İyi günler, sağlıcakla kalın.